Maybe you laugh, but for me it was a good result
Bugün sahanın her yerinde kötüydük.
because the way we performed, the result could be bigger than this one.
Sadece savunmada kötüydük demenin adil olacağını düşünmüyorum. Sahanın her yerinde kötüydük.
I know that Butland made three fantastic saves.
Belki bu söyleyeceğime güleceksiniz ama aslında bu iyi bir sonuç.
I know that there is,
Çünkü bu göstermiş olduğumuz performansa sonuç çok daha fazla olabilirdi.
I think, a penalty.
Butland 3 tane harika kurtarış yaptı.
But to speak about the referee after this performance, I don't think is ethical.
Bir tane penaltı olması gereken pozisyon vardı ama böyle bir performanstan sonra hakem konuşmanın çok etik olacağını düşünmüyorum.
Our performance was bad overall. The chances we had to score, we didn't.
Çünkü tamamen takım olarak çok kötüydük.
The dynamic in midfield
Ön bölgede girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik, goller kaçırdık.
was not good.
Saha içerisindeki dinamiğimiz iyi değildi.
We lost lots of duels.
İkili mücadeleleri kaybettik.
Our passing was not fast.
Hızlı top çeviremedik.
To speak about Fred is something that I don't like by my nature.
Bunu da söylemeyi çok sevmiyorum çünkü benim doğama aykırı bir şey ama Fred'in yokluğu da bizi etkiledi. Çünkü Fred oynadığı zaman hem kendisi harika oynuyordu hem takım harika oynuyordu.
But he was playing fantastic, and the team was playing fantastic with him in that position there. And then, yes, then you are absolutely right.
Dolayısıyla onun eksikliğini de hissettik.
Defensively, we made incredible, incredible mistakes.
Evet, aynı zamanda sizin de belirtmiş olduğunuz gibi savunmada inanılmaz hatalar yaptık.
We never control depth.
Savunma arkasına atılan topları kontrol edemedik.
They defended a lot with the block very low, then dangerous counter-attack.
Onlar blok halinde geride savunma yapıp kontrataklarla çıkmaya çalıştılar.
We had no pace to follow them.
Bana göre bugün almış olduğumuz cezayı hak ettiğimizi düşünüyoruz.
So for me,
Eğer bundan sonraki sorularda bana şu sorulacak olursa, sizce tur bitti mi diye soracak olursanız bence daha bitmedi.
I have to say that we deserve the punishment of this result.
Daha oynanacak 90 veya 120 dakika.
I'm tired, man. 90 minutes not to listen to all of this. I'm too tired for that.
Bizler maça Söyüncü, Skriniar ve Yusuf'la başlamıştık.
Yeah.
Yusuf 18 yaşında bir oyuncu ve çok fazla üst üste maç oynamıştı.
Play 18 matches. We invite him for lunch in Samadri next week.
One match. Now we play one match.
Dolayısıyla kendisini son maçta dinlendirmiştik. Başka hangi değişiklikten bahsediyorsunuz?
Which changes?
Söyüncü sakatlanınca Djiku'yu sokmak durumunda kaldık.
Söyüncü injured.
Diego Carlos zaten sakat ve onu Avrupa listesinde yok.
But we change every game.
Dolayısıyla kimle oynayabiliriz geride? Skor olarak geriye düştükten sonra sistem değişikliğine gittik.
We change every game.
Dörtlüye döndük. Ofansif bir oyuncu sahaya sürmek için.
No, we change players every game.
Eğer önümüzdeki hafta benimle bir öğle yemeği yemek isterseniz benim için bir zevk olur.
We were
Ben sizden öğrenirim, siz benden öğrenirsiniz ama şu anda bu 90 dakika sonrası bir ders almak benim için çok fazla.
playing with Söyüncü. No, but that is not important for me. Important for me is there are 90 minutes to play.
Soru şu şekilde, hep negatiflerden bahsettiniz ama pozitif şeyler de vardı.
Is the only positive thing is there are 90 minutes to play.
Bugün takımınız çok fazla pozisyon üretti. Aynı zamanda bugün turun sadece ilk yarısı oynandı. Ayrıca iyi bir şey de Rangers evinde oynadığı son 3 maçı kaybetti.
And from this game, I don't take any positive. I don't take any positive. Everything went wrong.
Hocanın cevabı şu şekilde. Benim için önemli değil. Evet, bir 90 dakika daha var önümüzde.
And the good actions we had and the good chances we created, Jack Butland made a fantastic saves.
Bu tek pozitif şey bizler adına. Ama benim açımdan bugünkü maçla ilgili hiç pozitif bir şey yok. Her şey yanlıştı bizler için.
So even that went wrong.
İyi pozisyonlar ürettik ama Butland, kalecileri Butland çok iyi kurtarışlar yaptı.
So there are no positives of the match today. The only thing positive is that we have a second match to
Bugün için benim adıma hiçbir pozitif şey yok. Tek pozitif şey belirtmiş olduğum gibi ikinci bir maç daha oynanacak olması.